Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi Roblox oynayacağız. Size oynamayı göstereceğim ama sonraki videoda olacak. Haberiniz olsun. O zaman başlayalım. İlkten bunu oynayalım. Bu arada onu sonraki videoyu da izlemeyi unutmayın. Bugün çekeceğim onu da. Tamam. O zaman çekeceğim. Bir de arkadaşlar size göstereceğim zaman ama aynı şekilde bizim şeyimizi tekrarlamanız gerek. Onu yapmazsanız olmuyor işte. Öyle arkadaşlar. O da var bizde. WhatsApp'tan göstereceğiz. WhatsApp'tan oluyor çünkü. Haberiniz olsun. İsteyenlere zaten ben fotoğraf göndereceğim şeyden. Olmazsa da gösteririm o videoda. Ve bugün çekilecek, haberiniz olsun. Haberiniz olsun yani. Allah ağzına sıçayım. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ama size bir şey diyeceğim. Eğer öyle Roblox değil bu. Şöyle Roblox oluyor. Bir tane uygulamadan Roblox yüklüyorsun, ondan oluyor öyle. Çünkü öyle de olmuyor ama hesap yapabiliyorsun yani. Hiç böyle güncelle demiyor. Ondan birazcık bahsettiğim. Hay sıçayım ben senin kafana. İkili kır. Bir de biliyor musunuz arkadaşlar, ben daha video çekmeden, bir de bu benim ilk videom. Ağzına neyse. Arkadaşlar ben normalde şuraya geçmiştim. Ezberlemiştim ama o, şu an oynamadığım için. O yüzden. O yüzden arkadaşlar. Bir de bunu oynamayı da göstereceğim yani. İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Hiç böyle error vermiyor ama özür dilerim ama VPN'de kullanmanız gerek. Ve gerçek VPN'i de göstereceğim size.
Bu da 2024'te çekilmediği için 2024 VPN'i kullanmayın. 2025 VPN'i kullanın. O daha iyi. Sonuçta bizim şeyimizde şu an çıkan VPN. Ama anneniz kızıyorsa söyleyeyim. Annenize deyin ben kullandım, hiçbir şey olmuyor. Söyleyin. Gelmedi bak. Kaç gündür oynadım. O gün yapalı neredeyse 15 gün falan geçti, anladın mı? O yüzden diyeyim. Annenize bu mutlaka söyleyin. Söyleyin. Anneniz izin vermezse anne bu çocuğu izleyin de anlarsın diyeceksiniz. Öyle olur. Arkadaşlar. İşte orada kaldım da. O da izin vermezse yapacak bir şey yok. Ama eğer bir arkadaşınız yapabiliyorsa arkadaşınıza söyleyin. O yapar. Yoksa da bu videoyu izleyin. Gene bir anlaşılsın. Olur mu? Çünkü görmenizi istiyorum. Yani video bu kadar değil. Size birazcık daha detay şey yapacağım. Bir dakika. Bir tane uygulama var. Onu hiç yükleyemiyorsun. WhatsApp'tan atılması gerek, o öyle bir şey var. Abi nasıl olacak diyorsan kanka öyle olmuyor. Özür dilerim ama işte Google'a yaz, şeye yaz. Olmuyor işte, olmuyor, olmuyor. Oynadığımı görüyorsunuz o yüzden. Yani o yüzden. Yani söyleyeyim size. Allah. Allah belanı ya. Arkadaşlar bir de bu küfürleri isterseniz dinlemek istemiyorsanız, konuşmamı istemiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bir daha hiç böyle küfürleri etmem. İstediğiniz gibi yaparım. Ama yeter ki bir tane abone olup like atın. Lütfen. Allah. Ha! Yani böyle arkadaşlar, hem size istediğiniz gibi oyunun ismini bilmiyorsanız, yani küçük yaşta çocuklar varsa ve bir çocuksa, yani bilmiyorsanız siz bana yazın, ben size yazarım oradan. WhatsApp'tan değil tabii ki. Öyle yapmam ama Yani orada şey konuşmalarda bana söyleyebilirsiniz. Eğer bu videoyu öğrenebilirsem güzel bir şeyler yapmayı eminim ki size de paylaşacağım. Söz veriyorum. Ay ay ay. Ay. Oğlum ne bu boks ya. Bu arada attım mı siz bana yorum yazabilirsiniz. Dinlemek istemiyorsanız dinlemeyin. Yani haberiniz olsun. Ben niye ki sevin. Arkadaşlar haberiniz olsun. Tek diyeceğim şey, lütfen şeyde bile yazsanız çıkmıyor Play Store'da o. Göstereceğim son gittiğimiz yerde. Al. Neyse arkadaşlar bekleyin. Şu. Nerede? Şu VPN'i kullanın arkadaşlar. Şurada bir tane VPN var. Böyle kilit gibi. İşte bu uygulama arkadaşlar. İçinde bayağı bu kardeşim bu Play Store'a yükleniyor deseniz göstereyim size Roblox'u. Bir dakika. Tebrikler. Zaten güncelle. Gel. Roblox yazdım mı? Evet arkadaşlar bu. Ben bu uygulamayı kullanıyorum. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Ama hiçbir şey de yazı olmuyor. Gösterebilirim. İsterseniz siz yazabilirsiniz. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.